Merhaba sevgili sinema severler.
Merhaba. Bu akşam Ölümsüzler Köyü var.
Evet.
Orijinal ismini istersen sen söyle. Çok zor.
Vallahi söyleyemem, o kadar da değil.
<laughs> Ee, evet, orijinal ismi e, İran filmi.
<laughs> Evet, Farsçası.
Uluslararası başlığı Old Men Never Die. Aslında yani e, festivallerde, evet, mesela Fecr Film Festivali'nde premierini yapmış.
Hı hı.
Ondan sonra Tokyo var. Dünya premierini Tokyo Film Festivali'nde yapmış. Hatta orada önemli bir ödül de almış. Onu da altını çizelim.
Evet.
Asya Ruhu Ödülü diye çevirebiliriz bu ödülü.
Hı hı.
Ee, burada e, Tokyo Film Festivali'nde veriyor ve e, Asian Future diye bir, yani öyle bir vakıf var. Japon vakfı var, Asya Merkezi ve Asya'nın geleceğini simgeleyen yönetmenlere verilen bir ödül bu. O ödülü almış.
Evet.
Rıza Cemali bu filmle almış ve kendisinin ilk uzun filmi bu.
Hı hı. Evet. Rıza Cemali e, İran Azerilerinden. Zaten filmimiz de son derece anlaşılır bir Türkçe ile e, izleyicilerimiz görecekler. Yani e, yanılmıyorsam Azerice adı Ölmeyen Yaşlılar ama sonuçta İran yapımı olduğu için başka bir e, orijinal isimle gösteriliyor. E, Erdebilli bir yönetmen. Yani Erdebil e, İran Azerbaycan'ı yahut Güney Azerbaycan diye e, tanımlanan e, bölgenin başkenti diyebileceğimiz bir yeri. Orada sinema eğitimi almış ve sonra on beş tane kısa film yapmış. Bu kısa filmlerinden e, bazıları oldukça ödüllü. E, mesela e, Allah Görür diye bir filmi var. Sonra Köprü diye bir filmi var. Bir de ikimizin de izleyebildiği e, Sare'nin Sesi diye bir filmi var. Ki bence Sare'nin Sesi'ndeki mizah anlayışı e, ve e, sinematografi tas tamam bu filmi müjdeliyor, öyle değil mi?
Evet, kesinlikle Sare'nin Sesini aslında önerebiliriz. İnternetten açık, biz bulduk, seyrettik.
Evet.
Seyircilerimiz de bulup seyredebilirler. Rıza Cemali'nin filmi Sare'nin Sesi, The Voice of Sara diye geçiyor İngilizce başlığı.
Evet. Evet.
Ee, mizah duygusu harika. Yani estetik olarak bu filme göre farklı. Daha farklı bir şekilde çekmiş. Ama mesela geçtiği dağ köyü, Azeri e, dağ köyü aynı, aşağı yukarı aynı mekanlar.
Hı hı.
Yaklaşım aynı ve mizah çok farklı. Biraz bahsedelim istersen o filmin hikayesinden.
E, edelim, edelim. Çünkü yani bu yönetmenin ilk uzun metrajlı filmi bu. Henüz ikinciyi çekemedi. E, o yüzden Sara'nın sesinden söz edelim.
Ee, ben çok güldüm filmde.
<laughs> Gerçekten komik.
Ee, bir köy var, bir Azeri dağ köyü var ve burada bir sakız fabrikası var yakınlarda yanılmıyorsam ve o yüzden çok sakız çiğniyorlar.
Herkes.
Bir vantilatör meselesi var.
<laughs>
Herkes vantilatör kullanıyor ve bu bir şekilde kontrol edilemez bir şekilde sakız çiğniyorlar. Kontrol edilemez bir şekilde vantilatör kullanıyorlar. Yine kontrol edilemez bir şekilde diş fırçası kullanıyorlar. Sürekli dişlerini fırçalıyorlar. Ve bunun yarattığı sorunlar var köyde. Ve hem şey fan yüzünden, yani vantilatör yüzünden de Ne yazık ki bazı kadınların ve bazı kızların sesleri kalınlaşıp erkek sesine benziyor ve bunun yarattığı sorunlar var. Gerçekten harika, çok orijinal bir mizah duygusu var.
Çok tatlı, evet. Ee, yani izleyecekler diye söylemiyorum ama e, Sare'nin sesi deyince zaten ipucunu vermiş olduk. Ee, İran sinemasında yer yer çok hoş mizahi filmler vardır. Ee, ama azdır. Yani daha böyle alttan alta gider.
Cafer,
Fakat hani bu doğrudan hani şey e, popüler sinemadan bahsetmiyorum elbette. Popüler sinemada bir sürü komedi yapıyorlar ama onlar dünyaya çıkan filmler değil. E, yani mesela bu e, galiba e, İran'ın e, Azeri sinemasına özgü bir başka mizah anlayışı var.
katılıyorum sana. Cafer Penahi'de de var. Biz onun filmlerini gösterdiğimiz zaman da onda da bir mizah anlayışı var.
Evet.
Yani bu böyle bazen gerçekten hani gülümsüyorsun e, ve bazen kahkaha da atabiliyorsun. Bu akşamki filmde de var. Onu film arkasında konuşuruz. E, ya bizi eğlenceli, kara mizah diyelim. Öyle bir film bekliyor bu akşam. Çok farklı yani, benzeri olmayan müstesna bir film diyelim seyircilerimize.
Evet.
Ee, Rıza Cemal'in ilk filmi ben, onun gelecekte çok farklı işlerle karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Zaten e, on beş kısa film, yüz yirmi festival, altmış ödül diye bir not var bende.
Evet.
Gerçekten çok parlak. Şimdi Rıza Oylum'un kitabını okudum işte buraya gelmeden, İran sineması.
Hı hı.
Onu da seyircilerimize tavsiye edelim. Rıza Oylum'un çok iyi bir çalışması var İran sineması ile ilgili ve onun bir bölümü var. İran'da çekilen Türkçe filmler.
Evet.
Evet. Ve önemli bir ekol değil mi onlar?
Gerçekten bir ekol. Aslında kısıtlı bir ekol. Yani sonuçta hani e, İran'ın böyle federatif bir yapısı var, eyaletlere ayrılmış ama e, vaktinde Şah Rıza'nın, yani Rıza Pehlevi'nin, Devrik Şah'ın babasının e, Azerileri belli bölgelerde çok toplanmasın diye ülkenin dört bir yanına dağıttığı, böylece hani şimdi Güney Azerbaycan dediğimiz bölgenin ileride bir gün e, o dönemki Sovyet Azerbaycan ile birleşmesini önlemeyi e, hesapladığı biliniyor. O yüzden de e, daha çok çalışıp e, daha fazla ilerlemişler İran toplumu içinde ve çok yüksek yerlere gelmişler. Kültür sanat alanında da kendilerini kendi dilleriyle ifade etmeyi önemli buluyorlar. Ama e, doğal olarak İran gibi e, yani otoriter bir e, rejimin içinde çok kolay olmuyor. Bu bazı sürtüşmeler olabiliyor. Ama yine de yani şu an hani ev hapsinde olduğu tabii e, ortada e, Cafer Penahi'nin, ama bu bir e, şey siyasi mesele. E, diğer e, Azeri kökenli yönetmenler olabildiğince kendi e, şey bölgelerinde e, film yapmaya çalışıyorlar. Mesela bunlardan bir tanesi Asgar Yusufi Necat'tı.
E, bundan işte üç yıl önce e, Fecr Film Festivali'nde Ev adlı filmi, ki o tamamı gene Azerice çekilmişti, çok büyük başarı kazandı, ödül aldı. Yani onun gibi geriye dönük e, bulduğumuz filmler var ama az. Yani tamamı Azerice çekilmişler çok az. Mesela ilk e, galiba salonlara e, giren film aslında Farsça çekilmiş, Azerice seslendirmeyle girmiş ve çok büyük bir başarı elde etmiş. Onun arkasından bu başarıyı görünce e, devam etmişler. Mesela şimdi çok kısa film yapılıyor. Rıza Oylum Malatya Film Festivali'ne böyle bir bölüm yapmıştı. İran'da çekilen e, Türkçe kısa filmlerden e, ve epey de e, genç yönetmen gelmişti. Yani o e, alanda bir ilerleme kaydedeceğimizi biliyoruz, bekliyoruz.
Evet, şu anda çok kısa film var. Bu da işte uzun filmlerden bir tanesi. Şimdi o senin söylediğin film, yani önce Farsça çekilip sonra işte Azeri Türkçesiyle dublaj edilen film bin dokuz yüz doksan yedi yapımı Saray diye bir film.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve hani ilgi gördükten sonra, çok haklısın, ilgi gördükten sonra ilk Azeri Türkçesiyle çekilen uzun film bendeki notlara göre, Rıza Oylum'un notlarına göre o iki bin ikide.
Hı hı.
E, ve bir e, yine bir köy filmi, bir dağ e, köyünde geçiyor.
Evet.
Bir köyün sorunları var, imam o sorunlara cevap vermeye çalışıyor, hepsine yetişmeye çalışıyor ama bir taraftan da kendi sorunları var. Onda da belirli bir mizah duygusu olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra yine Rıza Oylum'dan aldığım Bahram ve Bahman Ark kardeşlerin Soğuk filmi var iki bin on beşte ve birçok ödül kazanıyor.
Ark kardeşler, evet. Hı hı.
Ödülleri var ve senin bahsettiğin Ev filmi iki bin on yedide geliyor. O da Fecir'de en iyi film seçiliyor ve işte gerçekten çok başarılı.
Evet.
Bir de iki bin on yedide Tebriz Kısa Film Festivali'nde işte bu Malatya'ya gelen filmlerin de toplandığı, gösterildiği bütün kaç tane yirmi yedi kurmaca yedi tane belgesel var. Yani biraz kısa film üzerinde ilerliyor şu anda Azeri Türkçesiyle İran'da film çeken yönetmenler. İşte biz de bu akşam onlardan birinin ilk uzun filmini gösteriyoruz.
Evet, çok da iyi yapıyoruz. <laughs> Ee, Rıza Cemali e, fotoğrafçılıktan gelme bir yönetmen.
Evet.
Önce fotoğrafa e, merak salmış. Filmde de zaten onunla ilgili küçük bir e, anekdot var, izleyicilerimiz fark edecektir. E, sonra işte sinema eğitimi görmüş. E, kısa filmlerinden sonra uzun metraja geçmiş. E, ve o da gidip e, tas tamam bu köylerde, yani e, dağlık Azerbaycan bölgesindeki köylerde e, film yapmak istemiş. Ve gerçek e, kişilerle çekmiş filmi. Yani filmde e, aslan rolünü canlandıran oyuncu dışında hepsi aslında bildiğin köylüler, amatörler. E, çoğu da aslında yetmiş seksen yaşında ama <laughs> filmi izleyince görecekler çok daha ileri yaşta kişileri canlandırıyorlar. Bunun da bir özelliği var zaten. E, ve e, Aslında şeye çok benzettim yaptığı çalışmayı ben. E, Reis Çelik'in İnat Öykülerine. Çünkü mesela İnat Öykülerinde de Tuncel Kurtiz, e, büyük ustamız rahmetli, e, tek e, profesyonel oyuncuydu ve e, bütün diğer oyuncular amatördü. O kendi tonunu diğerlerine göre ayarlamıştı. Hem de onlara kılavuzluk yapmıştı. Aynı yöntemi izlemiş o da.
Evet, çok yakından, çok doğru söylüyorsun. Birbirine yakın filmler. Ben şöyle, bu film aslında İngilizce konuşulan dünyada bu filmle ilgili çok az bilgi var.
Eh.
Filmin serüveni de biraz yeni başladı, gidiyor. Ee, o yani gösterildiği festivaller var. Yani Avustralya'da gösterilmiş, Hindistan'da gösterilmiş, Kanada ve Amerika'da İran filmleri festivalleri çevresi, çerçevesinde gösterilmiş. Müziğini yapan kişiye baktım mesela. Yaver Ganbarpur. İlk filmi aslında. Çok hoş müzikleri var filmin.
Hı, çok.
Ama görüntüler harika. Onun film arkasında konuşuruz. Orada yönetmenin de fotoğraftan gelmesinin çok büyük etkisi var. Ama görüntü yönetmeni profesyonel, bayağı işi olan bir isim. Vahit Biute. Ee, çok yani yine International Movie Database var şeyde.
Evet.
E, oradaki baktığımda oradaki sekiz dokuz on kişilik bir sınırlı bir ekip var.
Hı hı.
Sınırlı bir ekiple çekilmiş ama köyde bayağı bir amatör insanlar var. Kalabalık bir kadrosu var aslında. Ama merkezdeki kadro dört beş kişilik bir ana kadrosu var. Ee, gerçekten farklı bir film bekliyor seyircileri.
Doğru. Ee, şimdi yönetmenle yapılmış çok fazla söyleşi de yok ama Tokyo Film Festivali'ne katıldığı sırada filmden sonra yapılan soru cevapta öğrendik e, bir sürü şeyi, ayrıntıyı oradan. E, aslında onun aklına gelen fikir, filmin konusu e, doğrudan bir e, komedi değil. Fakat düşünüyor, bu çok ağır ve karanlık bir hikaye. Yani ben bunu nasıl hafifletebilirim diyor ve onun üzerine mizah ekliyor. Ve gerçekten o tonu iyi tutturduğunu kabul edelim. Ee, yani böyle bir konuyu hafifletmek de zor çünkü. Daha sonra göreceğiz. Ee, mizahı üstüne eklemiş, onu bunun söyleşisinde ifade etmiş.
Evet, bu inat hikayelerini aslında çok doğru bir tespit o. Aslında bu dönem son yıllarda dünya sinemasında son yirmi yılda benzer filmler var. Yani e, sen gidiyorsun e, bir mekanda, bu aslında şey değil, belgesel gibi değil veya kendi hikayeni anlatıyormuş gibi değil. Belirli bir hikayede o toprakları çok ilgilendiren bir hikayeyi oradan gelen insanlarla birlikte yapıyorsun. Bu önemli bir ekol aslında. Son yıllarda görüyoruz ama nerede var? Hani Türk sinemasında var, İran sinemasında var. Ee, ama her yerde yok. Ama çok farklı, kendine özgü bir ekol olduğunu düşünüyorum ben bunun. Çünkü tam belgesel değil, e, gerçekçilik, yeni gerçekçilikten esinlenmiş bir tarz, e, amatör oyuncular. Çok farklı bir yapı var burada. Film arkasında zaten bütün ayrıntılarıyla konuşacağız.
Evet. Ee, bu arada filmin seçildiği önemli bir festival daha var. Hindistan'daki Goa Film Festivali. Ee, bir şekilde çok batıya hitap etmemiş anladığım kadarıyla. Yahut belki e, yani İran sinemasının o genel dağıtım ağına giremediği için olabilir.
Yani kendi olanaklarıyla e, festivallere ulaştılarsa o yüzden sadece Tokyo ve Goa ile sınırlı kalmış olabilir.
Ben şöyle düşünüyorum, ben baktım yani film İran'da da ticari gösterime girmiş gibi görünmüyor. Sadece bir festival macerası var. O yüzden de bir keşif niteliği taşıyacak. Ama e, seyirciye belki çok fazla seslenecek bir film gibi görünmüyor. Yaşlı oyuncular var. Çok farklı bir mizah duygusu var. Hikayesi de farklı. Alternatif yapısı var. Ama dediğim gibi bir keşif olacağını ben söyleyebilirim.
Evet.
Yani gerçekten bir keşif olacak.
Yani kesinlikle izleyicilerimiz için yani e, tam bir keşif olacak. E, bir de e, vaktinde e, Abbas Kiarostami'nin de başına geldiği gibi Kiraz'ın Tadı filminde e, yani intihar etmeye çalışan ama başaramayan ve sonunda da e, hayatın tadını e, almayı öğrenen karakterden bahsediyordu. O bile İran'da bir mesele yaratmıştı. O yüzden bu filmde de benzer bir mesele var. O yüzden ne olur ne olmaz diye hiç gösterime sokulmadığını, hani muhtemelen e, film denetlemelerden geçemediğini tahmin ediyorum ben. E, bu konuda hani biraz daha bilgi almak için İran'dan arkadaşlarıma yazdım ama İran'da çok zor durumlardan geçiyor. E, hiçbirinden e, haber alamadım. Hani doğrusu umarım herkes acil şifa bulur e, İran'da. E, yani gerçekten hani böyle şeyler çok geliyor filmlerin başına. İran'da böyle çok kıymetli filmler yer yer kayboluyor.
Evet, bu da kaybolabilecek bir film aslında.
Evet.
Ama böyle daha bir e, sinefil seyirciye hitap edeceğini düşünüyorum ben. Daha böyle sinema, yani aslında çok hafif bir film, çok eğlenceli bir film ama bir taraftan da sinefillere seslenen bir art house filmi diyebiliriz.
Ben de. Evet, kesinlikle öyle. E, zaten e, galiba e, İran, Azerbaycan sinemasının genel karakterini de e, bu biraz üzerlerindeki baskıyı hafifletmeye dayalı mizahi filmler oluşturuyor. O yüzden şimdi istersen dönelim, e, filmimizi izleyelim, arkasından e, konuşuruz. Filmden sonra yeniden karşınızda olacağız.
İyi seyirler.